Merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite ama arkadaşlar neydi onun adı? Ha, 4v4 atacağız. Şöyle.
Yanımda ben varım, Mr. Zombie.
Evet, Mr. Zombie. Yorumlarda Mr. Zombie diye çıkacaktır. Ona gitmeyi unutmayın.
Yorumlara yazacağım ben.
Bir yanımda da Karabela yani. Şöyle.
Eşref Bey var. Eşref Bey. Yargıcı Eşref var.
Bir de yanımda ne ki abi, neydi onun adı?
Aynen o değil.
Ömer abim neydi onun kanalı? Neyse boş ver, boş ver.
Ne diyorsun sen oğlum ya, boş ver.
İşte onu alamadık. Yani başladık.
Hadi başladı.
Hadi yargıcı farklar başladı.
Maça başla.
İnternet çekme, evet, mükemmel.
Mükemmel. Oha, mükemmel bir internete sahip.
Hakikaten ya. Bu nasıl bir internet? PUBG vs geldi vs.
Abi şu bombayı niye atamıyorum?
Basılı tutacaksın, fırlatıyor zaten.
Ha.
Abi adamlar kar 98 iyi oynuyor biri.
Lan lan.
Hakikaten.
Gördüm. X, R, M, G, M, G, R, D işte onlar.
Adamların seviyelerine bakmadık.
Evet. Eşref ayağını göre çek.
Ben baktım 47 seviye falanlar.
Oy, battık biz. Ama gördüm adamı.
Victory alabiliriz yine de.
Evet, almışlığımız var.
Hakikaten benim videomda aldılar arkadaşlar. Benim videomda izleyebilirsiniz.
Evet. Zaten attın mı o videoyu?
Aga.
Attın değil mi?
Atıyor, şu an atıyor.
Atıyor. Yani yükleniyor şu anda. Lan öldürdük tamam. Oh. Abi canım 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 yok. Neden can doldurma şeyi ya? Gerçi kendi kendine doluyor evet.
Evet, birini aldım.
Abi şöyle gidelim.
Ya sen kimsin dostum?
Kar 98 aslında yani çok güzel bir şey de burada o kadar güzel değil bence.
Ya abi birlikte dolaşak.
Bunlar nasıl oynuyor ya? Hakikaten birlikte dolaşacak artık.
Abi ya.
Herkes sol tarafa gelsin.
Sol taraftayım ben zaten de <gasps> arkamda arkamda.
Eşref sol tarafa gel. Eşref sol tarafa gel.
Abi tam sol taraftan ben de geliyorum. Hadi ya gidelim, biraz iyi oynayalım.
Şurada.
En iyi oynayışımızı yapmak istiyorum.
Oo, o adam çok iyi oynuyor, haberiniz olsun.
Evet, o adamı göndereceğim zaten.
Bunu kaybetsek de bu videoyu gönder ya.
Abi iki kişiler ya.
İkisini patlatıyorum ben yok.
Ah.
İkisini patlattım, Allah aşkına. <laughs> Seni patlattım Eşref.
Abi
Beni patlatmadın ki.
beni patlattın.
<laughs>
Evet, niye beni patlattın?
Oğlum kaç kişi hala bir öldüremedik şunları ya. Aldım bunu.
Adam öldürdü adam.
Aga kilimi çalmak da ayıplık olmuyor mu be?
Hayır Eşref, oynamayalım Eşref. Sen al tüm killeri.
Hakikaten şey. Biz tam öldüreceğiz, sen gel. Öldür kanka.
Biz vuruyoruz Eşref. Ne yapıyoruz? Biz gördüğümüzü öldürüyoruz. Kill çalmak değil bu. Gördüğümüzü öldürmek.
Lan bir saat adama biz şarjı harcıyorum.
Bir dakika ya, şunu şey hassasiyeti.
Eşref şu anda kaç asistim var Eşref?
Ha? Yüksek. Tamam.
Ha?
Kaç asistim var?
Tamam.
Eşref? Kaç asistim var Eşref?
Oo mükemmel.
Eşref.
Bakayım. 2.
2 Eşref. Ne kadar fazla bir asist?
2 veya 6.
Hassasiyeti ayarlarım çok güzel.
2 Eşref.
O da şeydir. Böyle bir gelmişizdir. Sen şeysindir.
Yani bu şeyin videonun için kazanacağız tamam mı?
Kazanacağız oğlum.
Adam nerede ya?
Eşek çatının üstüne çıkmış adam.
Aldım.
O adam nasıl çıkıyor oraya?
Kaç yaşınız var?
He?
Kaç?
4.
4.
2
Muhammed sen videodasın.
Muhammed Emin sen video
Hakikaten Muhammed videodasın
3
da o.
be.
3 3 3 3 3 3 3 3 bir de asist. Abi çok iyi oynuyorlar ya.
Çok kötü canımı indirdi adam.
Diğeri ölürlerse zaten.
Ne oldu lan dostum? O birini aldım 5 kişi. Bombayla vurdum birini aldım.
Tamam. Lan lan elimde kar kalmış.
Dostum gel artık ya.
Ah, aldım.
Oğlum bana vermesi lazımdı ama.
Ama ben aldım. Oğlum adam çok iyi oynuyor karı ya. 500.
Lan! Adama bir yıldır vurdum. Bir yıl. Ama adam ölmedi, ben öldüm.
Benim de kanka bir canı kalmıştı ya adamın. Adam var ya bir canına kadar bana vuramadı. Ben gördüm.
Adam 100 kişiyi öldürdü.
Senin gibi adamın var ya.
Ortada 3 4 kişi. Hepsi ortada bunların. Abi şu karlı var ya.
Karlı çok kötü oynuyor.
Kötü değil iyi mi işte?
İyi.
Çok iyi yani.
Ramazan abi biz niye hiç birleşemiyoruz?
Oğlum bak şimdi. Eşek mi?
Ne?
Eşek benim cennet.
<laughs>
5 kilim var.
Biz sağ, ben diyorum sol tarafa gidelim, Eşref gidiyor sağ tarafa.
O adam yine karlı geldi ama.
Abi ortada var ya. Biz de ortaya basalım ki yani adamlar bir şey yapamasın, anladınız mı?
Aldım birini. Ah be. Oğlum var ya ben bu karlıyı geberteceğim. Adam hile herhalde. Ölmüyor dostlar.
Oha, adam ortadaki şeyi almış ya.
Lan öldürüyorum. Öldürdüm. Tamam.
Füzenin mermisi bitmiş.
2 asistim var, 5 kilim var. Adam ortada.
Hı, geberteceğim.
2 asistim var, 6 kilim var.
Seni bir alçak gerizekalı.
Abi ya çok iyi oynuyorlar. 34'e 20.
Lan bizim de 3 numara Karlı öldürdü diye yine karalık adamları saldırıyor.
Oo, 35'e 20 kaybediyoruz.
Adam son 5 kişi.
Biz kaybettik ya kesin.
Adam son 5 kişi. Evet tamam.
<laughs>
Adam son 5 kişi.
4.
Ay, çok güzel oldu.
Oo.
Abi 5 dakikalık video olmasını istemiyordum. Biraz rekabetli oynamalıyız. Eğer biz geri dönersek video birazcık...
Oo aldım birini daha vallahi aldım.
Oo, 3 kere ölmemek bizim için rekor zaten.
Adama bir yıldır vurdum zamanında. Gelme sen.
Öldüm.
Arkamda adam. Adama
6 asistim var.
of, kör ederek adamı kafadan.
Abi son bir kill, bence biz kaçalım bunlardan.
Hakikaten ya.
Evet 10 dakika oluyor, ne olur <laughs> 10 dakika oluyor, tam 10 dakika oluyor.
Biz hepimiz bir yere saklanalım.
Ne olur.
Ama benim videom daha kısa sürdü.
Tam 10 dakikada oluyor ya.
Öldüm ben. Yok ölmedim.
Ölmeyin ölmeyin. Tam ölecekken kaçın, bir şeyler yapın. Eşref istersen tüm killleri sen.
Ya.
Tamam.
Kaç dakika oldu?
6 dakika.
Tamam olsun.
En son kim öldü lan?
Benimki de çok kısa.
En son kim öldü?
Ben ölmedim.
Ben.
Bir de bize laf ediyor.
Videosunu kendi bitirdi.
Evet.
Evet.
Abi kaç leş
Neden?
Bitir videoda.
aldın?
Bitir videoyu.
Kaç? Ben 6 leş aldım. Bekle bir fotoğrafı.
Oha, Muhammed Emin 5 kill almış.
6 asist.
He. 6 asit 5 kişi.
Asit asit.
<laughs> Sen kolamasın be ya. Sen kaç asist yaptın?
3
Kaç kişi öldü?
8.
Oo, bu niye çok fazla öldürüyor?
11 şey var.
En fazla öldüren benim.
Eşref benim 6 asistim var.
Videoyu bitireceğim inşallah.
Tüm 6 şeyimi aldınız. Tamam, son bir kişi daha öldürüyordum. Bekle. Tam 7 oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yanımda Mr. Zombie, yani yorumlarda olan Ramazan abi, sol yanımda ise yani Eşref Karabela vardı. Bugünlük de bu kadar olsun. Şöyle birbirimize döndüreyim ben. Heh, tamam.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Konu oynar gibi.
Bay bay.
Görüşmek üzere Eşref.
Bye bye.
Bay bay.
Bugün konuşmayı.
<laughs> Bekle durduralım.
Kesinlikle ben bilmiyorum.
Heh.
Bye bye.